Sevgili takipçilerim, bir kliniğe gittiğinizde hekim meslektaşımız da olsa size yapılacak ürünün kutusunu görmeye çalışın. Bu ürünün içerisini açtığınızda ürün şu şekilde kutusundan çıktığında bakın şırıngamızı görüyoruz kapalı bir şekilde ve arkasında bir barkod numarası var. Gerekirse telefonlarınıza yükleyeceğiniz UTS Mobil ürün takip sistemi, bu Sağlık Bakanlığı'nın bir uygulaması. Onu açıyorsunuz. UTS yüklediniz. Kamerayla tara bölümü var. Kamerayla tarayı açtınız. Getirdiniz, ürünün barkodunu okuttuğunuz anda bu ürünle ilgili bakın Restylane Kiss dudak dolgusu, üretici firma, ithalatçı firma, üreten marka, ürünün Türkiye'ye tıbbi cihaz yani enjekte edilebilir materyal olarak İsveç'ten ithal edildiğini gösteriyor. Klas 3 sertifikasyon bu Türkiye standartlarında ve dünya standartlarında enjectable bir ürün olduğunu gösterir. Bununla ilgili de gerekli bilgilendirmeyi görüyorsunuz. Sağlık Bakanlığı'na kayıtlı bir ürün. Dolayısıyla siz bu sayede dünya standartlarında Türkiye'de kaydı olan ve orijinal bir ürün kullanıldığını teyit etmiş oluyorsunuz. Az önceki paylaşmış olduğum görselde güzel bir dudak dolgusu yapılmış olmasına rağmen ki yapan kişi bir hekim değil, Rusya'da eğitim aldığını söyleyen işte kozmetolog ya da işte Türkiye'de diplomasının geçerli olmadığını ama Rusya'da doktor olduğunu söyleyen bir şahıs. Yapılan dolgu evet teknik olarak çok da kötü değil ama hastanın sürekli 2 günde bir, 3 günde bir dudağı sürekli şişmekteydi. Ve eritici enjekte ettiğimizde yani bu dolguları hyaluronidaz diye bir materyalle eritebilirken o dolguyu eritme şansımız olmuyor. Ve hasta sürekli 2 günde bir çok büyük şişmiş bir ağrılı bir dudakla bize müracaat ediyor. Şimdi steroid enjeksiyonlarıyla o dudağı eritmeye çalışacağız. Buradan çıkaracağımız sonuç şu. Size yapılacak olan uygulama, bazen Instagram'da takip ettiğiniz kişilerde çok güzel bir uygulama görüyor olabilirsiniz. Ama size ne kullanıldığını bilmiyorsanız sonuçta kısa vadede belki uzun vadede zararlı bir şeye maruz kalmış olabilirsiniz. O yüzden dikkat edeceğiniz konu kullanılacak dolgunun ne olduğu, barkodunun Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nca ithalatına izin verilen bir ürün olup olmadığı ve orijinal ürün olup olmadığıdır. Bunu da ben dahil, diğer hekim arkadaşlarım dahil çekinmeden bana ne enjekte ediliyor, İçinden çıkan bakın bu şekilde bir kitapçığı ve seri numarası da vardır. Bunların tamamını isteyebilirsiniz ve bir şekilde bunlar sizin en tabii haklarınız aslında. Bu konuda sizi bilgilendirmek istedim.